Galatasaray, Kayserispor deplasmanında ilkleri yaşadı. Eren Elmalı ilk kez bir maçta kafayla gol buldu. Ayrıca genç oyuncu bir maçta ilk kez iki gol atma başarısı gösterdi. Galatasaray'da ayrıca transferi tüm dünyada olay yaratan Victor Osimhen sezonun ilk golünü attı. Geçtiğimiz sezonun gol kralı Nijeryalı oyuncu, Nicolo Zaniolo'nun pasını gole çevirerek yeni sezona merhaba demiş oldu. S A N E D E N ilk gol, Galatasaray'da ayrıca Leroy Sané de sarı kırmızılı forma altında ilk golünü Kayseri deplasmanında attı. Galatasaray'daki üçüncü resmi maçına çıkan yirmi dokuz yaşındaki kanat oyuncusu, ilk kez tabelayı değiştirdi. Rekora koşuyor. Öte yandan Galatasaray, Süper Lig'de bu sezon oynadığı üç maçta on gol atarken kalesinde gol görmedi. İlk iki haftada Gaziantep F K ve Mısırlı, com nokta tr Fatih Karagümrük'ü üç ila sıfırlık skorlarla mağlup eden sarı kırmızılı ekip, bugün de Kayserispor'u dört ila sıfır ile geçti. İlk üç maçta on kez rakip fileleri havalandıran Cimbom kalesinde gole izin vermedi.